Canım öğrencim, 50 Günde AYT Biyoloji kampında 16. günden yine sana merhabalar demek istiyorum. 16. gün dolu dolu geçiyor ve yeni bir test çözümüyle birlikteyiz. Bu kez seninle birlikte soru bankamızdaki 21. testi çözeceğiz. Konu nedir dersen konu destek hareket sistemi ile ilgili değerlendirme. Soruları yani karışık sorulardan oluşuyor ve değerlendirme birinci testteyiz. Birinci sorudan başlayalım. Ayşe 110 dakika boyunca yürüyüş yapmıştır. Ali 110 dakika boyunca koşu yapmıştır. Ardından Ali ve Ayşe'nin iskelet kas hücrelerinde moleküllerin kullanımı aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Yukarıda verilenlere göre seçenekteki ifadelerden hangisi yanlıştır diye soruyor bize. Şimdi baktığımızda Ayşe ve Ali ilk olarak mavi ile simgelenen kan glikozunu tüketmiş, ardından sarı ile simgelenen kandaki yağ asitlerini kullanmış, sonrasında kas glikojenlerini ve son olarak da grafiğe göre kas trigliseritleri kullanılmış. A seçeneği Ali ve Ayşe'nin kas hücrelerinde hem kas trigliseridi, evet kırmızı ile simgelenen kas trigliseritleri ve hem de kas glikojeni demiş. Evet, yeşille simgelenen kas glikojenleri kullanılmış mıdır? Evet, kullanılmıştır. A seçeneği doğru. B. Ali ve Ayşe egzersizlerinde öncelikle kan glikozunu kullanmışlardır. Herhalde yani değil mi? Bak grafiği şuradan başlayacağız. Dolayısıyla Ayşe de Ali de ilk olarak kan glikozunu kullanmışlardır ifadesini söyleriz. C. Ali'nin harcadığı kas trigliserit miktarı Ayşe'den fazladır. Şöyle bir renk değiştireyim. Ali'ye baktığımda kas trigliseridini bu kadar oranda, Ayşe'ye baktığımda ise bu kadar oranda kullanmış. Harcanan miktar zaten gördüğün gibi grafik. Buna göre C seçeneğindeki ifadeyi de söyleriz. D. Ali ve Ayşe egzersizlerinde kan glikozundan sonra kandaki serbest yağ asitlerini kullanmışlardır. Evet, aşağıdan yukarı doğru kullanacaklar. Buna göre önce kan glikozu, akabinde de kan trigliseritleri, yağ asitleri kullanılmıştır. Doğru. E seçeneği Ali'nin kaslarında egzersiz sırasında depolanan trigliserit miktarı Ayşe'den daha fazladır demiş. Yani egzersiz sırasında niye yağ depolansın değil mi? Böyle bir cümleyi kullanamayız. Zaten bu ifadeye de ulaşamayız. Verilen grafik bize harcanan miktar grafiği. Dolayısıyla sorumuzun yanıtı E seçeneği olur. Ve geldik ikinci sorumuza. Biraz büyütelim. İskelet kasının kasılması sırasında moleküllerin kullanım sırası hangi seçenekte doğru verilmiştir? İlk olarak doğrudan kullandığımız molekülümüz tabii ki ATP'dir. Ardından ATP'den 20 kat fazla bulunan olarak nitelendirebileceğimiz kreatin fosfat deposu kullanılır. Sonra da kreatin fosfat deposunun ardından depo glikojenler kullanılır. Buna göre sorumuzun yanıtı 2, 3, 1 B seçeneği olur. Ve geldik Üçüncü sorumuza. İnsanda kol kasında verilen değişim gösterilmiştir. Buna göre kol pozisyonunun birinci durumdan ikinci duruma getirildiğinde açıcı ve bükücü kaslarda yaşanan değişimlerden hangisinde hata yapılmıştır diye soruyor bize. Şimdi birden ikiye gideceğiz. Açıcı ve bükücü kaslar, şunlar açıcı kaslar, şunlar da bükücü kaslar. Şimdi baktığımda açıcı kaslar birinci durumda ve ikinci durumda. İkinci durumda ne yapmış? Gevşemiş. Peki bükücü kas dediğimiz şurada gösterilen kas ise ne yapmış? Bak kasılmış. Nasıl anladım? Boyundan. Burada boy uzun, burada boy kısa. Bunun da gevşediğini nasıl anladım? Burada bir tık daha kısa gibi, burada daha uzun gibi verilmiş. Dolayısıyla bükücü kas ne yaptı dedik? Kasıldı dedik. Açıcı kas ne yaptı dedik? Şekle bakarak gevşedi şeklinde yorumunu yaptık. Şimdi buna göre hangisinde hata yapılmıştır? Yani yanlışı bulacağız. A. A bandı değişmez. Evet, A bandı zaten hep sabittir. Gevşemede I bandı uzar. A seçeneği doğru. B. H bandı kasılma sırasında kaybolur. Doğru. Peki gevşeme sırasında aktin boyu değişmez ifadesi doğru mudur? Evet, doğrudur. Geldim C'ye. Kasılma sırasında I bandının boyu ne yapar? Kısalır. Bak bu ifade hatalı. Gördün mü? Bak yanlış. H bandı gevşeme sırasında gözlenir. Evet gözlenir ama şu anda burada bir hata var. Bu kısımda yanlışlık yapılmış. D'ye bakıyorum. Kasılma sırasında kas hacmi değişmez. Doğru. Gevşeme sırasında kas eni azalır ifadesi de tabii ki de doğrudur. En azalır, boy uzar çünkü, değil mi? E'ye bakalım. Kas eni artar. Kasılı kasın eni ne yapar? Artar. Peki miyozin boyu gevşeme sırasında değişmez. Doğru mu? Evet doğru. Buna göre hata yapılan ifade seçenek C seçeneğidir. Ve geldik dördüncü sorumuza. Demiştim ki 206 adet kemik bulunur yetişkin insan vücudunda. Bu kemiklerin bazıları önemlidir. Bunların isimlerini ve nerede bulunduğunu bilelim. Onunla ilgili bir soru. Yukarıdaki iskelet üzerinde harflerle simgelenen kemiklerin adları seçeneklerden hangisinde yanlış eşleştirilmiştir? Tek tek bulalım kemiklerimizi. Burada A ile simgelenen kemiğin adı yassı kemik örneği olan kafatası kemiğidir. Kafatası kemikleri testere dişi gibi birbiri içerisine kenetlenmiş oynamaz eklemlerle sabitlenmiş kemiklerdir. B ile simgelenen kemik ise köprücük kemiğidir. C ile simgelenen kemik göğüs kemiğidir, tektir ve göğüs kafesinde yer alır. D ile simgelenen kemik vücudun en uzun kemiği olan uyluk kemiğidir. E ile simgelenen kemik ise baldır adını verdiğimiz kemiktir. Şimdi buna göre yanlış eşleştirmeyi istiyor bizden soru kökü, onu bulalım. A kafatası doğru, B köprücük kemiği doğru, C kaburga kemiği demiş, hayır göğüs kemiği yanlış. Peki kaburgalar nerede? Bak şunlar kaburgalar. 12 çift ya da 24 adettir. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Aynı zamanda göğüs kemiği ile kaburga kemikleri oynamaz eklem yaparak birbirine kenetlenmişlerdir. Bunu da unutma. D uyluk kemiğidir doğru, E baldır kemiğidir doğru. Sorumuzun yanıtı C seçeneğidir. Ve geldik 5. sorumuza, yine bir grafik okuma sorusu.
Aşağıdaki grafikte iskelet kaslarının kasılma ve gevşemede gerekli enerjiyi elde ettiği 3 farklı yol gösterilmiştir. Grafiği incelediğimizde enerji kaynağının kullanım oranı yüzde cinsinden verilmiş, kasılma süresi de dakika cinsinden verilmiş. Şimdi grafiği inceleyelim. Lila rengiyle hazır bulunan ATP ve kreatin fosfat molekülleri ilk 0,5 dakikada kullanılmış. Ardından laktik asit fermentasyonu ve oksijenli solunum yapılmış ama laktik asit fermentasyonu ilk zamanlarda, ilk zaman diliminde daha yoğun. Sonrasındaysa oksijenli solunum ilerleyen dakikalarda daha yoğun şekilde yaşanmış. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye soruyor bize. A. Kas hücrelerinde öncelikli olarak ATP ve depo kreatin fosfat molekülleri kasılmanın başlaması ile birlikte çok hızlı şekilde tüketilmiştir ifadesi aynen de doğrudur. B. Kas hücrelerine yeterli oksijen bulunmadığından kasılmanın ilk dakikalarında oksijenli solunumdan daha fazla laktik asit fermentasyonu ile enerji üretilir. İlk dakikaları demişti bak buraya, ilk dakikalarında. Mavi yani laktik asit fermentasyonu birinci dakikayı da buldum şöyle. Bak burada bıraktım grafiğimi. Şurada da yeşille oksijenli solunumumuz var. Onu da yeşille çizeyim. Pardon. Şurada ne yapıyorum? Bak onu da bırakıyorum. Evet, ilk dakikada laktik asit fermentasyonu oksijenli solunumdan daha yoğun yapılmış, doğru. Ve bunun sebebi de yeterli oksijen bulunmaması olabilir. C. İlk 5 dakikalık kasılmada, yani şuraya kadar olan zamanı düşün diyor bana. Enerjinin büyük kısmı oksijenli solunum yoluyla karşılanır. Elbette bak bayağı bir yapılmış ve sabit hızla devam etmiş. O zaman net bir şekilde bu ifadeyi söyleriz. D seçeneği ilk 30 saniye oksijenli solunum ve laktik asit fermentasyonu başlamaz. İlk 30 saniye demek yarım dakika mı demek? Evet, öyle demek. Şu kısım yani. Şimdi düşündüğümde evet ilk 30 saniye oksijenli solunum ve laktik asit fermentasyonu başlamaz ifadesi net yanlış. Çoktan başlamış. Hatta laktik asit fermentasyonu oksijenli solunumdan daha hızlı gerçekleşmiş ilk zaman diliminde. Buna göre cevabımız D olacak. E'ye bak, kas hücrelerine hem laktik asit fermentasyonu hem de oksijenli solunum ile enerji üretimini karşılar demiş. Evet, kas hücrelerinde ATP üretimi hem laktik asit fermentasyonu hem de oksijenli solunum ile gerçekleştirilir. Bu ifademiz de doğrudur ve 5. sorunun cevabı D seçeneğidir. Geldik 6'ya. Dayanıklılık egzersizleri, uzun süre yüzme, koşma, bisiklet sürmek gibi egzersizler iskelet kaslarında bazı değişikliklere yol açar. İskelet kaslarında gözlenebilen bu değişikliklere aşağıdaki durumlardan hangisi örnek gösterilemez? Protein sentez hızında azalma. Niye azalsın? Kası kullanıyorsun. Kullanılan organ gelişir. Buna göre yani evet, kol kasını kullanırsan kol kasını geliştirirsin. Karın kasını kullanmak istersen ona uygun egzersizler yaparsan karın kasını geliştirirsin. Bu durumda hücrelerin sitoplazma miktarı, mitokondri sayısı, protein miktarı artmalı. Dolayısıyla protein sentez hızı azalır ifadesi net yanlış.
B'ye bak, iskelet kasında oksijen bağlayan miyoglobin miktarında tabii ki de artma olabilir. Miyoglobin zaten demir ve proteinden meydana gelen oksijeni depolayan bir molekül de olabilir. C. Sarkoplazma miktarı tabii ki de artar. Kaslara kan taşıyan kılcal damar sayısında tabii ki de artma olabilir. Kas hücresinin mitokondri sayısı elbette ki artmalıdır. Buna göre 6. sorumuzun cevabı da gördüğün gibi A seçeneği olmakta. Ve geldim 7. sorumuza, biraz küçültelim. Evet. Aşağıdaki grafikte bir iskelet kasının kasıl sarsı evreleri numaralandırılarak gösterilmiştir. Kasılma miktarı verilmiş grafikte, zaman verilmiş grafikte, saniye cinsinden. Uyarı şu zaman diliminde yani 0 saniyede verilmiş. X ile simgelenen ifade neyi karşılamalı? Tabii ki de kas tonusunu karşılamalı. Orta beyin denetiminde gerçekleşen kas tonusu sayesinde vücudumuz hep tetikte bulunur. Aynı zamanda vücut duruşumuz da düzenlenir. Peki 2'ye baktığımızda ve 1'e baktığımızda 1'e de bakalım. Burası gizli evre, 2 kasılma evresi, 3 ise gevşeme evresini göstermeli. Peki A'dan başladım. Benden yanlış istiyor bu arada soru kökü. A, 1, 2 ve 3 numaralı evrelerde ATP enerjisi tabii ki de tüketilir. B, X ile gösterilen orta beyin denetimindeki kas tonusudur ifadesi de elbette ki doğrudur. C, 2 numaralı evrede kalsiyum iyonları aktin ve miyozin proteinleri arasında bulunmaktadır. Kasılmada kalsiyum iyonları sarkoplazmik retikulumdan sarkoplazmaya doğru difüzyonla yayılır. Bu ifade de doğrudur. D, 3 numaralı evrede sarkomerin boyu kısalır. Hayır, sarkomerin boyu gevşeme evresinde ne yapar dedik? Biraz önceki soruda da geçmişti, uzar dedik. Bu ifade yanlış. E seçeneğindeyiz. 1 numaralı evre kasın uyarıldığı an ile kasılmanın başlaması arasındaki süredir. 1 numaralı evre gizli evredir ve evet, gizli evre uyarının alındığı an ve kasılmanın arasında geçen süreye verdiğimiz isimdir. Buna göre sorunun yanıtı D seçeneği olmalı ve geldim 8. sorumuza. Çizgili kas hücresinde gözlenen bazı metabolik olaylar şöyledir. Verilenlere göre numaralanmış olaylar ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şemada verilen olayları tek tek inceleyelim. 1 numaralı olay glikojenin, depo glikojenin yapı taşı olan glikoza yıkıldığı süreç hidroliz yani yıkım. 2 numaralı olay ise oksijenli solunum. 3 numaralı olay ise laktik asit fermentasyonu. 4 numaralı olaya bak, kreatin fosfat kreatine yıkılmış. Bu sırada hücre ATP üretir. Bu bize kasta herhangi bir aktivitenin olduğunu düşündürmeli, egzersiz gibi mesela. 5 numaraya bak, kreatin fosfat deposu yenilenmiş. Kreatin fosfat deposu yenilendiyse demek ki kas dinlenme moduna geçmiş olmalı.
A seçeneğinden başlayalım. 5. Kas hücresi kreatin fosfat deposunu doldurmakta olup kas hücresi dinlenmektedir ifadesi 5 için söylenir. B. 4. Aktivite dedik. Kas hücresi kasılıp gevşemek için gereken ATP'yi üretmektedir. Bunu da söyleriz. 3. Laktik asit fermentasyonu. Kas hücresi yeterli oksijen ulaşamadığından mitokondri faaliyeti en düşük seviyede gözlenmektedir. Bu ifade yanlış. Çünkü laktik asit fermentasyonu yapılıyorsa eğer kasa yeterli oksijen ulaşamamıştır. Yani bu ne demek? Yani bir egzersiz yapıyorsun gibi bir sürece düşün demek. Biraz beklesin. Şimdi 2'deyim. Kas hücresinde kreatin fosfat deposu tükenmiştir ve oksijenli solunum ile ATP üretilmeye devam etmektedir ifadesini de söyleriz. E seçeneği 1. Kas hücresi depoladığı glikojeni yapı taşlarına yıkmaktadır ifadesi de doğrudur. Sorumuzun yanlışı istediği için sorumuzun yanıtı C seçeneğidir. Ve geliyoruz hemen 9. sorumuza. Aşağıdaki grafikte bir iskelet kasının uyarılma sıklığına göre kasılma miktarı gösterilmiştir. Grafiğe göre aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenemez diye sorulmuş bize. Şimdi verilenleri inceleyelim. Bir de normal bir kasılma, C'de yarı fizyolojik tetanos durumu, C'de ise tam fizyolojik tetanos durumu gösterilmiş. A normal, B yarı, C tam. A'da bir uyarı verilmiş, B'de 3 uyarı verilmiş, C'de ise bayağı bir uyarı verilmiş. Buna göre seçenekleri yorumlayalım. A. Uyaran sıklığının azdan çoğa doğru sıralaması A, değil mi? Bir tane B, 3 tane C çok sayıda. Buna göre A, B, C şeklindedir ifadesini rahatlıkla söyleyebiliriz. B seçeneği fizyolojik tetanos C evresinde yaşanmıştır. Evet, C evresinde hem de tam fizyolojik tetanos yaşanmıştır. C. Yarım fizyolojik tetanos B evresinde gerçekleşmiştir. Aynen de öyle söyleriz. D seçeneğindeyim. B evresinde kas A evresine kıyasla daha uzun süre kasılı kalmıştır. Evet, bunu da söyleriz. E seçeneğindeyim. B evresinde C evresine kıyasla uyarı şiddeti artırılmıştır diyor. Halbuki tam tersi. C evresinde B evresine kıyasla uyarı şiddeti artırılmış. C evresine baktığımızda 5, B evresine baktığımızda ise 3 tane uyarı verilmiş. Buna göre bu ifade hatalıdır ve sorumuzun yanıtı E seçeneğidir. Ve geliyoruz 10. sorumuza. Hemen şöyle yaptım. Bir kas hücresine ait kasılma grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre K, L, M, N ile simgelenen durumlarla ilgili olarak seçeneklerdeki ifadelerden hangisi yanlıştır? Burada K ile simgelenen kas tonusudur. Vücudu tetikte tutar, hızlı tepki vermeyi sağlar, vücut duruşunu düzenler, orta beyin denetimindedir. L gizli evre, M kasılma evresi, N ise gevşeme evresidir. Şimdi buna göre seçeneklerden yanlışı bulalım. A, K kas tonusu olup orta beyinden gelen impulslarla sağlanır ifadesi doğrudur. B, L gizli evre olup kasın uyarıldığı an ile kasılmanın başlaması arasında geçen süredir ifadesi de doğrudur. C, M kasılma evresi olup sarkoplazmada aktin ve miyozin sayısı artar demiş. Bir kere aktin miyozin sayısı kasılıyor diye artmaz. Bu ifade hatalı. Bak sorunun cevabı belli oldu. D, N demiş, gevşeme olup sarkoplazmadaki kalsiyum iyonları sarkoplazmik retikuluma aktif taşımayla taşınır. Evet, gevşemede sarkoplazmik retikuluma kalsiyumlar aktif taşımayla taşınıyordu. Doğru. E seçeneği K, L, M ve N evrelerinde ATP tüketimi gerçekleşir. Evet, kas her daim ATP tüketir ama kasılmada daha yoğun bir şekilde ATP tüketimi vardır. Bunu sakın unutma. Buna göre 10. sorunun cevabını C olarak işaretler ve 11. soruya geçeriz. Kreatin fosfat ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diye sormuş. 1. Çizgili kaslarda yoğun bulunan depo enerji formudur ifadesi doğrudur. Evet, çizgili kaslarda daha yoğundur. Diğer kaslarda da var. Acil enerji deposudur ama en yoğun bulunduğu kasımız, unutma, çizgili kaslarımızdır. 2. Kas hücresinde bulunur ve kasılmada doğrudan kullanılır demiş. Bu ifade doğru mu? Hayır değil. Doğrudan kullanılan nedir? ATP'dir. Buna göre bu ifade yanlış. 3. Kreatin artı ATP eşittir kreatin fosfat tepkimesi kasın dinlenme evresinde olduğunu gösterir. Evet, kreatin fosfat deposu dolduruluyorsa bu cümle doğru. 4. Kreatin fosfat artı ADP eşittir kreatin artı ATP tepkimesi kasın faaliyette yani aktivitede olduğunun işaretidir söyleriz. Buna göre 11. sorumuzun yanıtı D seçeneği olur. Ve 12. sorumuzdayız. Maraton koşan bir sporcunun bacak kası hücrelerinde aşağıdaki metabolik olaylardan hangisi tersinir, geri dönüşümlü katalizlenir diye sormuş. Bacak kası hücresinde gerçekleşecek ve maraton koşusu sırasında tersinir olacak, unutma. Şimdi A'dan başlayalım. Glikoz laktik asite dönüşümü maraton sırasında tek yönlüdür. Glikozdan karbondioksit ve suyun oluşumu yani oksijenli solunum ki zaten bunun tersi vücudumuzda hiçbir zaman gerçekleşmez. Tersi olan olay nedir? Fotosentez ve kemosentezdir. O zaman bu da gitti. Glikojenden glikoz eldesi maratonda var. Dinlenme sırasında tersinir tepkimi olur ama şu an maraton koşuyoruz. O zaman bunun da tersi şu an için maraton koşan insanın bacak kasında yok. Kreatin fosfattan kreatin eldesi tabii ki de tek yönlü gerçekleşir. Bunun tersinir olacağı zaman maraton koşma sırası değildir, dinlenme sırasıdır. Buna göre bu da gitti. Ama ATP'nin üretimi ve tüketimi hem dinlenmede hem maraton koşmada her daim gerçekleşir. Bu yüzden sorumuzun yanıtı E seçeneğidir.
13. soru. Dinlenme halindeki yani hareketsiz haldeki bir çizgili kas lifinde aşağıdaki dönüşüm tepkimelerinden hangisinin katalizlenmesi beklenmez diye soruyor bize. Yani ne yapıyorum? Dinlenmeyi düşünüyorum. E'den başlayalım. Riboşlarda protein sentezi dinlenme sırasında tabii ki de olabilir. Glikozun glikojene dönüşümü ki glikojen depodur. Dinlenme sırasında tabii ki depoyu doldurmak gerekir olur. ATP'nin üretimi ve tüketimi her daim kesintisiz bir şekilde gerçekleşir. Ancak dinlenme halindeki kasta neden kreatin fosfat deposunu kullanalım değil mi? Bu olay ne zaman olur? Aktivite, egzersiz, maraton koşma sırasında olur. Buna göre sorumuzun yanıtı A seçeneğidir. Ve geldik testimizin son sorusuna. Aşağıda vücudumuzdaki kemikleri gruplandırırsak hangisi diğer dördünden farklı bir grupta yer almalıdır? El parmak kemiklerimiz uzun kemiktir. Bak parmak uzun kemik değil mi? Oysa kaburga kemiklerimiz yassı kemiktir. Kaval kemiğimiz uzun kemiktir. Uyluk vücudun en uzun kemiğidir. Önkol kemiği de yine uzun kemiktir. Buna göre dışarıda kalan yassı kemik örneği olan kaburgadır ve sorunun yanıtı B seçeneğidir. Evet sevgili öğrencim, seninle birlikte bir test çözümünü daha bitirdik. Bir sonraki dersimizde ve konu anlatımında görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak, sağlıkla kal.